Oyun Portal'dan ve Oyun Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Just Cause 2 oynuyoruz ve yanımda Tansel var. Tansel'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi, merhabalar.
Merhaba Tansel, seninle birlikte aksiyonun dibine vuracağız.
Evet abi, aksiyonun tam anlamıyla dibine vuracağız.
<laughs>
Just Cause 2 yani daha action'lı bir oyun herhalde yoktur. <laughs>
Aynen abi. Tam action, full action Tansel.
Ben atladım abi savaş uçağına.
Aynen, ben de atladım ve seninle birlikte bir terör estireceğiz bakalım.
Haydi bakalım. Arkandayım abi.
Yapıştır. Abi bir dakika dur.
Oo!
Taklaya geldim.
Füze geliyor, füze geliyor. Oo!
Abi kaçtım.
Ben kaçamadım abi. Dur bakayım.
Neredesin sen şu an? <laughs>
Şu an ben cebelleşiyorum abi.
Çakıldın abi.
Efendim?
Çok kötü çakıldın.
Aynen, ölmedim ama.
<laughs> Tansel. Oo, roket geldi.
Efendim abi. Deli gibi atıyorlar abi roketleri. Burası askeri üs gibi bir yer herhalde.
Aynen. Aynen. Uçakları çalmaya kalkıştığımızda da çok deli roket diyoruz.
Aynen öyle. Hiç uğraşmayacağım. Hemen şu satın alma menüsünü açacağım.
Aynen.
Oradan kendime güzel bir helikopter alacağım.
Tansel, karşıda Zeppelin gördüm. Oraya doğru bir gidelim mi? Ne diyorsun?
Uuu, bir dakika, patladım ben. Dur abi, geliyorum hemen.
Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, satın alma menüsünden bu şekilde görmüş olduğunuz gibi farklı olaylara girebiliyoruz. G9 Eclipse alalım bakalım nasıl bir şeymiş. Oha yuh. Şuna bak.
Ne buldun abi?
Abi hayalet uçak buldum.
Of.
Abi bir saniye.
Neymiş abi o?
G9 Eclipse de galiba. Şöyle bir çıkalım abi biz.
Game plane.
Tamam tamam. Çalmamıza gerek yok.
Uuu.
<laughs>
Of of of. Bu neymiş be abi be?
Manyak bir şey değil mi?
Bu çok fena. Ateş de ediyor. Of of. Roket moket de var.
Neredesin abi sen?
Ben Airport 3'teyim abi. Deminki yerdeyim.
Gördüm seni. Bir saniye, ben de hemen
Roketleri taktılar yine peşimize.
bir tane alacağım hemen şimdi. Şöyle bir yapalım.
Böyle değişik kamera açılarından da bakalım.
Abi yalnız buradan kalkış yapamıyorum. Orası biraz sıkıntı. Kalk kalk taklacı hadi.
Sen
Evet. Abi ne ağaç bıraktım ne bir şey. Yok ya, kalkmıyor.
<laughs> doğayı katlettin abi.
<laughs> Aynen ya. Şey yapmam lazım abi benim.
Demin de ben yapmıştım aynısını.
Açık bir alana girmem lazım. Daha doğrusu şu havaalanına bir gidelim bakalım.
Adamlar sürekli roket falan atıyorlar da bu uçağa herhalde yetişemiyor abi.
Aynen.
Bayağı.
Abi Zeppelin'e doğru gidelim mi? Ne diyorsun?
Gidelim abi, sen gel buraya.
Şöyle bir olaya gireceğim abi. Evet. Tamam. Burada hemen bir tane alayım ben.
Zeppelin'i ben de gördüm burada. Al abi uçak uçak bir şey.
Ver oradan bana bir Eclipse. <laughs> Sanki abi bakkaldan şey istiyor, sakız istiyor.
Değil mi? Değil mi?
Ver oradan bir Eclipse.
<laughs>
Tansel evet.
Aldın mı abi?
Kalkış yap abi. Gözünü seveyim, kalkış yap hadi. Evet, son anda. Oğlum çakılma.
Ha gayret abi.
Çakılma.
Şuradan boşluğa doğru çıkabilirsem.
<laughs>
Abi füze geliyor. Ya gözünü seveyim çıksana ya.
Heh, seni gördüm abi. Seni gördüm abi. Ups, ben de çakılacağım. Ölmedim.
Abi yok çıkamayacağım. Buradan da çıkamayacağım ya. Çok geç kalkıyor.
Helikopterle gidelim abi.
Aynen helikopterle gitmek zorundayız ya. Şöyle yapalım. Hemen şuradan heli diyor abi. Şöyle Havok yakışır bize değil mi?
Al abi bir heli. Aynen abi. Al bu havok gidelim. Zeppelin'e doğru.
Aynen yapıştır.
Gün batıyor bu arada.
Aynen.
Bayağı bir.
Evet Zeppelin önümüzde.
Sen neredesin abi şimdi? Zeppelin önümüze aldık.
Abi ben şimdi havada alsam onu nasıl olur? O uçağı.
Ben öyle yaptım zaten muhtemelen.
Deneyeyim mi?
Öyle hatırlıyorum yani.
Abi o zaman ben de öyle yapacağım. Oo ulan şey geliyor bir dakika dur. Ver Eclipse'e.
Roket mi attılar?
Aynen ya tamam nihayet. Evet Zeppelin'e doğru gidiyorum abi ben.
Neredesin abi sen? Ben de gideyim Zeppelin'e doğru. Umarım aynı Zeppelin'e doğru gidiyoruzdur bu arada.
Hatta şöyle yapacağım. Asortik bir olaya gireceğim. Abi tamam zıpla. <laughs> Füze geliyor. Evet abi. Gayet güzel bir şekilde uçuyoruz.
Sen beni gördün mü abi? Heh, tamam.
Sen neredesin? Evet. Gördüm gördüm.
Tamam. Çok güzel.
Gördüm kardeşim.
Devam abi, devam.
Evet Zeppelin'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım Zeppelin'de neler var.
Düşüreyim mi abi seni?
Abi düşürebiliyorsan düşür bakalım hadi.
Oo.
Sık bakalım kardeşim.
<laughs>
Bak bana oradan atar yapma Tansel, sıkarım.
Sıkıyorum abi, ne bulduysam. <laughs>
Pompalıyla sıkarım hem de.
Uçağın üzerine mi çıktın abi?
Aynen. <laughs>
<laughs>
Abi lan ne iş?
Çakılmış gibi bir halim var abi.
Abi çaktın mı beni? Ulan. Gelsene abi senin üzerine atlayayım dur.
<laughs> Geliyorum abi. Dur dur dur, dur düşme. Heh.
Abi yakalayacağım dur bakayım.
Hadi abi.
Bir daha gel.
Bak iyice yavaşladım ha. Roketler geliyor. Oo. Abi atla üstüme.
Aynen abi yavaş. Ya kardeşim yakalayamıyorum ki.
Hadi be.
Yakalamak da çok zor.
Uuu, düşeceğim abi. Çakıldım abi ya.
Yapma be. O zaman ben bir daha alayım abi uçağı.
Tamamdır, ben de alacağım şimdi.
Hop. Ver gazı, ver gazı. Evet son anda kalkışımızı yaptık. Zeppelin'e doğru gidiyorum abi. Sen neredesin abi?
Oyun yükleniyor abi, hemen geliyorum.
Tamam.
Şuradan havalimanına gideceğiz. Üçlüden bizimki.
Evet ben gidiyorum abi.
Buradan da bir uçak bir şey bulduk ve direkt aldım. Düşme düşme düşme.
<laughs>
Gene düştük. Ben ilk başta nasıl aldım bunu direkt ya?
Ya yok bu yerden çok zor havalanıyor bu ya. Yani ciddi sıkıntı yani. Abi şu haritaların büyüklüğüne bak ya.
Epey büyük abi.
Ve yani çoğu yeri de es geçmemişler. Yani küçük adalar bile modellenmiş. Yani içerisine girsen yani yaşayan bir görüntü var.
Aynen ve
Yaşayan bir atmosfer var.
evet abi, bir de yapılacak çok fazla şey var. Oo, bu arada ben çakıldım. Ah be. Şey alacağım diye.
Evet, Zeppelin'e doğru gidiyorum abi.
Git bak bakalım abi ne varmış.
Sen neredesin?
Ben Airport 3'e gideceğim şimdi.
Tamam.
Talihsiz bir şekilde çakıldım değil mi? Heh. Şimdi.
Evet, Zeppelin'e yaklaştım abi.
Bak bakalım abi ne varmış ne yokmuş.
Evet şimdi. Hop lan bir dakika zıplama oğlum hemen. Oo abi millet partiye akıyor yalnız.
Vallahi kalabalık mı orası?
Aynen. Bayağı bir kalabalık da abi. Şöyle bir olaya girmem lazım. Nasıl tutabilecek miyiz ucundan? Yok, olmadı.
Uf, bir uçak buldum ben.
Şöyle yapacağım. Abi bir tane heli alayım.
Durun lan bir durun bir kaldırayım lan.
Kalkış yap.
Hah, kaldırdım. Geliyorum abi, Zeppelin'e doğru geliyorum.
Abi Zeppelin'de parti var yalnız ha.
Son sürat geliyorum abi. Şu arkaya da bakalım.
Evet çıkıyorum abi Zeppelin'e doğru.
320 kilometre hızla geliyorum Selim abi.
Gel abicim. Abi millet burada var ya ortam yapmış yemin ediyorum.
<laughs> Action var mı action?
Görmen lazım ama. Full action abi. <laughs> Action'ın kralı var burada.
<laughs>
Dur bakayım bir. Zıpla kardeşim. Abi tam kopmalık parçalar çalıyor içeride.
Geliyorum abi, az kaldım. Merak ettim nasıl bir yermiş.
Bütün 300-500'cüler toplanmış abi buraya.
<laughs> Işıklar yanıp sönüyor mu abi?
<laughs> Aynen abi. Şuraya bakar mısın ya?
Geliyorum abi, az kaldı ve öyle bir anlattın ki heyecanlandım yani.
Abi danslar falan şekil yalnız.
Geliyorum, ateş ede de geliyorum.
Evet şöyle bir gezinelim bakalım.
Şöyle içeri doğru bir gireceğim. Abi resmen Zeppelin kulübü yani.
Epey de büyük abi ya şey oyun haritası. Hani
Evet evet. Bayağı bir büyük.
uğraşmışlar etmişler ama bayağı da büyük yani. Çünkü o Zeppelin bize çok yakın gözüküyordu. Şu an deli gibi bir jetle geliyorum ama bayağı da yoldayım yani.
Değil mi? Şöyle yukarı doğru bir çıkalım bakalım abi. Evet Tansel, seni bekliyoruz kardeşim.
Geliyorum abi, yoldayım. Az kaldı, harbiden az kaldı.
Sensiz parti olmaz abi, akacağız.
<laughs>
Çok güzel ya.
Bayağı az kaldı.
Evet bu arada aşağıda ne iş? Gemi limanı mı var ya?
Zeppelin altında bir şey var değil mi? Biz oraya gideceğiz.
Aynen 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 altında.
Platform gibi bir şey var.
Evet.
Az kaldı abi. Çok çok az kaldı.
Oğlum niye uçuyorsun hemen? Taklacı dur. Evet burayı yakalayamıyoruz. Şöyle bir yapalım. Tekrar ben helikopteri alacağım.
Şöyle atlayayım ben de içinden. Bizim uçağın. Sonra şuraya doğru girebilirsem.
Yakalayabildin mi abi Zeppelin'i?
Zeppelin'deyim abi şu anda. Zeppelin tam üstündeyim paraşütle.
Hop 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 hop.
Aşağı yakalamaya çalışacağım.
Oo burada uçak varmış bir tane. Güzel.
Bunlar ne yapmış abi böyle? Seni gördüm bu arada.
Değil mi? Çok deli bir olaya girmişler ya.
Bunlar vallahi kop kop çalıyor ha.
<laughs> Gel abi.
<laughs> Hayır düşme. Düşme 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 lan düşme.
Neredesin?
Hadi be.
Düştün mü?
Dur düştüm de. Tutmuyor abi bu şey ya.
Yok yok, bu şey altına tutmuyor ya.
Elemanın makine, hemen ne yapalım? Bir helikopter alalım. Heli heli.
Tansel yapış abi benim şeye. Bak hemen altındayım.
Dur abi, heli aldım ben.
Hemen altındayım abi. Yanındayım şu an.
Hah gördüm abi. Dur o zaman onu atlayayım ben.
Aynen.
Dur abi şöyle bir action deneyelim.
Eğer yakalayabilirsen çok deli bir olaya gireriz.
Yakalayabilirsem güzel olacak. Dur abi. Az alçalacaksın abi.
Aynen.
Az da bana yaklaşacaksın.
Dur bakayım, dönüyorum.
Dön abi, dön dön dön. Gördün mü beni?
Ya, gördüm.
Dimdirek bana doğru gel. Yok abi yaklaşamadın herhalde ya da dur bakayım. Tut be oğlum hadi be. Bir daha deneyelim hadi.
Aynen.
Gel abi.
Neredesin sen şu an?
Sen baya yakınsın bana aslında ama ben azıcık üstündeyim abi senin. Yakınız aslında da.
Evet evet gördüm.
Dur bakayım.
Ben de sana doğru geliyorum. Bir dön gel abi, deneyelim.
Yapıştır Tansel. Aynen. Şöyle bir döneceğim.
Görüyorum abi seni. İyice yaklaştım.
Evet.
Atıyorum da tutmuyor.
Neyse abi bir tane uçak al kendine. <laughs>
Hemen alayım abi.
Abi bu arada alçak uçuş yapacağız. Şimdi şöyle havaalanına doğru gidelim mi?
Helikopter aldım abi ben.
Ne yapalım? Havaalanına doğru gidelim mi abi?
Bu da kargo helikopteri gibi bir şey miymiş? Neymiş bu? Ne yapalım abi?
Evet gördüm seni.
Diğer havaalanına mı gidelim?
Aynen. Şöyle yapalım o zaman. G'den direkt hızlı menüden.
G'den direkt o zaman Airport'tan International mı abi?
Aynen International'a gidelim kardeşim.
Oraya bir gidelim bakalım. Orada action var mı?
Evet genelde millet buralarda takılıyor abi.
Bakalım abi. Ben seni gördüm şu anda.
Evet abi indim ben de. Burada daha çok uçak.
Oo!
Oo! <laughs> Çok fena sıktı ama yalnız.
Abi sniper avladı bize. Aynen.
Alacağım intikamını Tansel.
Kanım yerde konma abi.
Aynen.
<laughs> Hemen geliyorum oraya ben.
Sen de gel abi. Dur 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 bak ne oluyor bak bak.
Airport'tan International'a.
Bak ne oluyor bak Tansel'i sıkmak nasıl olurmuş göreceksin oğlum.
<laughs> Hah, gördüm herifi. Dur ben de şöyle.
Gel buraya gel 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 kaçma gel gel. Alacaksın burayı alacaksın. İşte bu. Ne oldu oğlum?
Öldü mü?
Aynen abi.
Adamsın abi. Burada bir daha var.
Nerede abi? O zaman savaş başlatalım kardeşim gel.
Uçağa bindi herif. Öl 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 öl.
Savaş başlatıyoruz hadi bakalım.
Sıkıyorum, ölmüyor herif.
Tansel ben de sıkıyorum abi.
Ha şöyle taramalıyla ya. Niye ölmüyor abi?
Evet enerjisi gitmiyor ya. Öldü mü acaba?
Boş ver abi, onunla uğraşma. Abi her yerden sıkıyorlar Selim abi.
Aynen.
Adam ölümsüz.
Gözünü seveyim bir tane tank alsak ya abi biz.
Öldün mü abi?
Aynen ancak.
Ah ben de öldüm. Biz niye tank almıyoruz ya? Keklik gibi gidiyoruz abi.
Aynen aynen. Şimdi abi aksiyonun dibine vuracağız Tansel. Dur bakalım.
Aynen. Hemen şimdi oraya gel abi. International Airport'a.
Tamam. Şöyle yapalım.
Bir de bir tank alacağız. Yüklensin bakalım önce. Jeep.
Aynen.
Kiwi'den bir şey buldum aldım abi ben. Yuh.
Ne verdi?
Ordu kamyonu aldım abi.
Ciddi mi? O zaman ben de bir şey alayım ya.
Dur başka bir şey alayım.
Dur bakalım.
Ezebiliyor muyuz bunu adam? Ezebiliyorsak. Ups, ezemedim.
Ezersin abi.
Uçtu.
Hop ne iş lan?
Dur ben şunu değiştireyim hemen.
Abi bana da hop hop hop. İşte bu.
Gelin oğlum şimdi. Kim kime sıkıyormuş göreceğiz.
<laughs> Oo, ben güzel bir şey aldım abi.
Gelin buraya. Tank yok mu ya?
Tank var abi, var da.
Tank olsaydı iyi olurdu. Abi yapıştır. Tak diye geleceksiniz oğlum. Evet vurdum birine. Gel buraya gel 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 kaçma.
Selim abi. Sen benimkine bin abi bak. Bunda şey de var.
Ne var abi?
Makinalı tüfek de var. Gel buraya bak.
Ciddi misin? Neredesin?
Aynen gel gel bak, geldim hemen.
Gördüm. Of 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 sen panzeri kapmışsın.
Keko'yu atla abi hemen.
Tamam.
Ölme ölme ölme.
Aynen aynen.
Keko'yu. Ezdik abi birine.
Aynen. Buna nasıl geçiyorum ben ya?
Ona binmeye şey tut abi. Binmeye basılı tut. Binme tuşuna.
Aynen. Yok abi olmadı dur.
Olmadı mı?
Bir saniye. Gel abi beni al.
Dur abi geliyorum.
Oğlum sıkmayın sıkmayın bak.
Sıkıyorlar abi. <laughs> Gel.
Aynen.
Atla abi, atla atla atla.
Hop. Taklaya geldim abi. Bir dakika dur bekle bekle geliyorum.
Bekledim abi.
İçine binmiyor yalnız ya.
Olsun, böyle devam edelim.
Tamam abi böyle yapıştırayım. Oğlum sıkma aynen.
Tam karşıda biri var. Tam karşıda. Bak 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 şurada karşıda. Aracın gittiği yönde. Eziyorum abi. Aa, ezemedim. Dur ezeceğim onu.
Sıkıyorum.
Sık abi. Ezemedim ya. Herif yandan geçti.
İyi de bunun enerjisi gitmiyor ya. Dur lan. Ver gazı.
Bununla mı gitmiyor?
Vuruyorum o kadar.
Allah Allah. Dur bakayım. Yok gitmiyor.
Oo ne iş lan? Arkadan sıkıyorlar. Tansel şu ormanın içinden sıkıyorlar abi. Oraya doğru bir gidelim.
Adam var abi şurada. Oo!
Nerede?
İki kişi ezdik.
<laughs>
Abi bir tanesi kesin öldü de diğerini bilmiyorum.
Bundan ben de alayım bir tane ya. Bunun ateşini sen kullanamıyor musun ya?
Al abi al. Ne abi? Dur, dur ben deneyeyim onu. Yok abi.
Ciddi mi?
Öyle bir seçenek çıkmadı yani. Varsa da bilmiyorum. İzleyeceğimiz biliyorsa söyler. Şurada ileride birileri var abi.
Aynen yapıştır.
Herif ne yaptı? Kayboldu.
Bir <laughs> tam alacaktı aracı yalnız.
Oo. Öldü ama.
Yapıştır.
<laughs>
Aynen çok güzel. İçeride birileri var.
Son anda.
Tansel şurada içeride birileri var.
Şu kekoları bir öldürelim ya. Onlar ne yapmış? Pusmuş mu oraya ya?
Abi aksiyonun dibine vuruyoruz. Gözünü seveyim. Ver gaza, ver gaza, ver gaza.
Selim abi.
Of taklaya geldim.
Offroad'dayız abi. Dur ben de geldim.
Yapıştır yap. Abi taklaya geldik.
Geldin mi abi? Dur.
Aynen.
Kanını yerde koymayacağım dur.
<laughs> Evet yüklen.
Dayı canın iniyor mu senin? Aha tamam. Başka silah yok mu ya kurban?
Benim başka silahım niye yok? Ha, sniper varmış.
Aynen sniper.
Dur bakayım.
Kanon.
Eyvah.
Of of of.
Öldürecek beni. Aslında şeyden silah mı alsak abi ya?
Oo abi kanon alsana gözünü seveyim. Ortalığı deşiyorum Tansel şu an.
Ne aldın abi?
Kanon. O uçağı patlatacağım.
Dur abi ben hayatta kalmaya çalışıyorum da.
Patlayacak işte bu.
Öldüm. İyi öldürüyor mu abi kanon?
Abi çok deli öldürüyor hem de. O görüyor musun adamı nasıl uçurdum bak.
Dur abi hemen alıyorum.
Oğlum binemezsin ona. Başına üste çıkma, binemezsin. Şimdi bak seni yapıştıracağım.
Dur bakayım.
Evet şimdi bak şöyle <laughs> çarpacağım, uçacak bak. İyi seyret. Hop. Evet abi elemanlar nerede? Seni görüyorum şu an.
Aha. Yanımda hemen adam var abi. Öl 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 öl.
Abi kanonla çok deli olaylara giriyorum. Hop bir dakika dur.
Herif niye ölmüyor ya?
Ne oldu lan? Taklaya geldin değil mi? Öyle çarpmak var mı oğlum?
Canı gitmiyor adamın.
Gel buraya gel gel gel. İşte.
Oo Selim abi senin makine iyiymiş.
Aynen aynen çok. Oo bir dakika lan ne iş? Başka bir kanonlu geldi.
Dur bir tane de ben alayım.
Alacaksın burayı. Alacaksın. Alacaksın. Oo taklaya geldim abi. Çok fena hem de.
Oo bir dakika. Kime vurdum ben? Birine çarptım ama kime çarptım bilmiyorum.
Tansel bir tane kanon kaparsan bizi kimse yenemez abi.
Şu an kapacağım abi. Ben bir şey aldım da bu ateş etmiyor. Deminkinin aynısı falanmış. Kanon, kanon, kanon.
Evet şimdi.
Aha bindim abi kanona.
Aynen harikasın.
Güzel.
Evet ben de kanonla iniyorum abi aşağı. <laughs> Bizden gören herkes aldı yalnız ha.
Değil mi? Değil mi? Aynen öyle oldu.
Aynen.
Herifler senden gördü. Abi uf uf. 3. Dünya Savaşı var burada.
<laughs> Aynen.
Sık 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 sık. Şu morlara sık abi. Sık abi çok güzel.
Alacak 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 boruyu.
Çapraz ateş çok güzel.
Alacak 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 boruyu.
Çok güzel.
Kaçma lan taklacı kaçma.
Patladı herif hadi abi. Hadi.
Aldı abi boruyu. Hop kaç lan kaç kaç kaç.
Ölmedi. Allah'ım herif ölmedi.
Tansel Tansel bir dakika dur. Abi adamlar beni çok fena alıyor. Morluya sık diyecektim.
Dur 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 dur.
Taklaya geldik. <laughs> Evet Tansel'cim ne yapalım?
<laughs>
Dilersen videomuzu noktalayalım burada.
Evet abi.
Gayet de keyifli bir oynanışı var. Arkadaşlar isterlerse biz birkaç bölüm seninle birlikte hem haritayı keşfederiz.
Hem de birkaç bölüm farklı oynanış videoları gelebilir değil mi Tansel'cim?
Evet, biz bu videoyu hiçbir şey bilmeden çektik. Yani daha oyuna göre çok kısa bir süre oldu. Hazırlıksız çektik yani. İsterseniz ama biz Selim abiyle birlikte bunun için videolar hazırlayabiliriz.
Aynen, ben Just Cause 2'nin multiplayer modu olduğunu bile bilmiyordum, inanır mısın?
<laughs>
Yani direkt yükledik girdik arkadaşlar.
Aynı şekilde abi, ben de.
Aynen. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.